Evet arkadaşlar, geldik şimdi E3'ün en heyecanlı oyununa bizim için. Yanımızda Armağan Yavuz var ve karşımızda da Mount & Blade 2 Bannerlord var. Merhaba abi, nasılsın?
İyidir, senden ne haber?
Benden de iyilik. Vallahi şimdi bizim için sırf hani oyunun güzel olması değil, burada bir de hani gurur meselesi var. İlk defa, ben de ilk defa E3'te bir Türk oyunu oynayacağım. Daha önce hani bir iki tane oyunumuz gelmişti, demolar olmuştu. Siz de geçen sene demo yaptınız ama oynayamamıştık. İlk defa oynayacağız. Bir de ben de daha Bannerlord'u hiç oynamadım. Ya daha doğrusu oynadım ama beni biliyorsun sizin ofise 10 kere falan geldim. Arkadaşlar köyde gezdirdiler. Hiç böyle kombata gir, at sür, onları yapmamışlardı. Ben de heyecanla bekliyorum. Şimdi 3 tane demonuz var.
Evet.
Hangisini oynayalım? Hangisini tavsiye edersin?
İlk, şimdi demolarımızda savaş yapıyoruz ama savaşın komutanı biz değiliz. Genelde suvarilerin komutanıyız.
Tamam.
İlkinde suvarinin komutanıyız. İkisinde atlı okçular var. Atlı okçunun komutanıyız. Üçüncüsü de uzman oyuncular için zor kısmı. Yani ilkinin zor versiyonu.
Sonra girmeyeyim, rezil olmayayım.
Zora şimdi... <laughs>
<laughs>
O zaman istersen atlı okçular yapalım. Atlı okçular daha biraz daha.
Atla tamam. Kuzey. Continue diyorum. Çöl ortamı.
Evet, çöldeyiz hocam. Şimdi burada askerlerimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Yukarıdan komutan bize arada direktifler veriyor.
Hı hı.
En kolay kontrol F1, F3'e basmak. O zaman bizi takibe başlıyorlar.
Peşimden gelin. Bakayım. Vallahi geliyorlar. Şimdi askerlerimi de görebiliyorum.
Şöyle bir görebiliyorsun.
61 tane kılıçlı var. 37 tane okçu, 35 tane süvari, 71 tane. O bayağı askerimiz var ya.
Evet. Sen sadece 71 tane o atlı okçuyu şey yapıyorsun, komuta ediyorsun.
Tamam.
Öbürleri ana komutanın komutası altında.
Şimdi biz düşmanı araslayacağız. Şunlar mı? Karşıdan gelenler düşman.
Evet, o kırmızılar çıktı. Şimdi atlı okçusun ya, atlı okçular sol tarafa doğru atabiliyorlar.
Hı hı.
Böyle hani bir eğilip sağda atamıyorlar.
Hı hı.
O yüzden düşmanın böyle saat yönünün tersinde gideceğiz birazcık. Böyle onları evet sağdan flankleyeceğiz, solumuzu alacağız.
Yani sağdan mı flankleyeceğiz? Peki süvarilere mi haraslayayım, şeye mi?
Vallahi o biraz sana kalmış. İstersen önce bir suvarilere şöyle bir dene.
Bizim için tehlike zaten onlar.
Evet. Çok da yanaşmasan, dikkatli olsan.
Bu arada ben bayağı bastım gittim. Bizim şeyler çok geride kaldı.
Evet, biraz önden geliyorlar oradan.
Allah! Ben çok yanlış bir şey yaptım ya.
<laughs>
Aralarına daldım. Çık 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 çık. Benim adamlar nerede?
İyidir iyidir, geliyorlar geliyorlar.
Ha. Bunlar benimkiler.
Evet.
Tamam. Yetiştiler. Şu gruba da alalım.
Evet, o grup zaten demin dalmıştık.
Ha, onlar yine.
Onlar seni görünce kaçtı. Onlar az kişi olduğu için herhalde
Bu ok attığımızda ilk başta bir kapanıyor, orada bırakmak lazım galiba.
Evet, en optimum yerine kapanman lazım. Sonra skillini arttırdığın zaman daha uzun süre kapalı kalıyor.
Ha. Onları temizledik gibi geliyor bana. Şu ana...
Onları temizledik. Şimdi bizim bu arada ana grubumuz da oradan düşmanın ana grubuyla birleşti. Onlara birazcık yardıma gitsek iyi olur.
Tamam. Peki random ok atayım mı şimdi? Bizimkileri de indirmeyeyim.
Sen evet random atarsan senin adamlarını da vuruyorsun. Senin askerlerinin onları vurmuyor ama sen atarsan vurursun.
Ha. Ha, bunlar sarılar düşman galiba.
Sarılar düşmanlar.
Tamam. Sıkışmayalım da.
Hiç sıkışmayalım, hiç hızımızı kaybetmeyelim.
Aa, burada bir grup buldum.
Süvarinin en iyi taktiği hiç durmaması.
Hı hı.
Yani öyle bir yere sıkışmayacaksın.
Tamam, 4 nal aldık. Şimdi biraz yavaşlayıp arkadan bir daha girmeye çalışacağım onlara. Bunlar hep düşman. Aa, atı götürüyorlardı. Biraz da kılıç çekelim bari. Aa, sıkıştım. Şey bayağı iyi olmuş ama toz duman ortamı. Biraz rüzgardan da kalkıyor galiba. Hem atlardan da kalkıyor.
O çöl havası güzel oluyor değil mi?
Hı,
Güzel.
güzel. Peki şimdi bu hangi ırk oyundaki?
Bizim askerlerimiz Kuzeyitler.
Hı hı.
Düşmanlar da Aseraylar şu an. Savaştıklarımız.
Biz biraz daha Moğol temalı, onlar da Arap temalı galiba.
Biraz daha Türk Moğol gibi bizim de adamlarımız.
Hı hı.
Evet.
Yani çok iyi oynayamamakla birlikte bana şeyden çok değişik hissettirmedi Warband. Hani hızlı ısındım. Ben Warband'de herhalde birkaç yüz saat oynamıştım. Hani böyle aa çok değişik şey falan olmadı. O benzerlik var. Biraz daha fazla hareket, animasyon var. Onu görüyorum. Biraz da yeniyor muyuz? Sen bana söyle.
Şu an bayağı yeniliyorsunuz aslında.
Öyle mi? <laughs> Ya bizim süvariler falan gitmedi aslında ama. Bizim komutan kötüymüş ya.
<laughs> Ha güzel.
Fakat belli de olmaz tabii.
Bir bakayım. Oo, bizim bütün ekip ölmüş abi, tek biz kalmışız. 15 kişi kalmışız.
Evet. Ama tabii şöyle bir şey var. O senin hani 15 adamın denk olabilir. Onların kalan adamlarına.
Evet. Onlar bir de dağıldı biraz.
Dağıldılar, evet.
Komutan geri çekil emri verdi ama hayır biz... Benim adamlar kaçmayacak şimdi değil mi? Ben burada olduğum sürece benim de onlar takılıyor.
Evet, sen esas onların komutanısın yani senin grubun şeyi.
Tamam. Tamam, bizde kaçmak yok. Ben önce bunları öldüreceğim, sonra bizim generali öldüreceğim. Gelenek öyle değil mi? <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Ama derken
Ah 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 derken çok öyle olmadı. <laughs> Çok, çok üzüldüm sahne oldu. <laughs> Düşürmekle kalmadı. Bak bir de üstüme bastı ya.
neyse, bir dahaki sefer ama ilk oyun için iyiydi.
Tamam. İlk sefer için. Ya az adam da öldürmedim. Birkaç kişi indirdim.
Evet.
Ne yapıyorum şimdi? Quit mi diyorum? Demo. Yoksa oyunu mu?
Return to the game deyip şuradan kapatman gerekiyor. Taba basıp
Ona nasıl? Ha, tamam basıp.
geri çekilmeye basman lazım. Daha savaş bitmedi çünkü. İstiyorsan geri, askerlerini izleyebilirsin.
Ha, tamam. Tamam, askerler kaçsın ya.
Yani sen öldükten sonra askerlerini kazanabilir yani kendi kendi başlarına.
Biz öldük, askerler kalsın. Ha.
Öyle bir şansları da var.
Tamam, bir de Vlandia'yı deneyelim mi?
O deneyelim.
<laughs> Belki hani ok bana çok göre değildi. Ama şey çok güzeldi aslında. Ok mekaniği çok güzeldi. Ben yine süvarileri kontrol ediyorum. Bu sefer 88 tane kılıçlı, 66 tane okçu var.
Evet, burada yine süvarileri kontrol ediyorsun.
29 tane süvari daha geldi. Bunlar komutanın altında. 37 süvari de benim var.
Senin var, evet.
Peşimden gelin arkadaşlar. Bayağı bir formation var bu arada.
Evet.
Şuradan görüyorum. Ve bayağı bir komut var aslında. Bunlar herhalde diğer F tuşlarında.
Evet, onları diğer F tuşlarından işte şey yapabiliyorsun. Bir tarafa bakın diyebiliyorsun.
Hı.
Askerlerini atından indirebiliyorsun. Ok atma serbest değil diyebiliyorsun. Değişik komutlar var.
Şeye göre, Warband'e göre bayağı şey var.
Warband'e göre çok fazla şey var.
Çok fazla komut var.
Formasyonlar tamamen yeni. Emir verme, bir yere götürme çok daha kolay. Yani direkt şey yapabiliyorsun. Sol tuşla tutup böyle bir şey dizebiliyorsun askerlerini.
Şimdi bize emir geldi. Soldan flank'e alın diyor. Benim adamlar nerede? Geliyorlar.
Sen F1 F3'e bastın mı?
Bastım bastım. Bunlar benimkiler.
Tamam.
Tamam, düşmanın soluna geçtik. Bir yavaşlayayım da toparlansınlar.
Hmm. Düşmanın atlı okçularına saldır dedi. Buralarda bir yerde atlı okçuları geliyorlar bak karşıdan.
Bunlar mı?
Evet.
Iska. <laughs> Aa, indirdik ama. Neyse, benim adamlar benden iyi oynuyor neyse ki. Şimdi bakıyorum. Şurada bir iki tanesi kaldı.
Şu bayraklıyı ben alsam bari. Aa, çarptım adamı. Bunlar biraz daha bozkır haritası. Değil mi?
Hı hı.
Şey, başka şeylerden mesela orman, kışlık falan gibi.
Var. Normalde yani campaign'de ne tip arazinin üzerindeysen ona göre savaş haritası çıkıyor.
Hı.
Karlı da olabiliyor. Öyle bir sistem de var. Burası kış olduğu zaman zaten otomatik kar çıkıyor. Mesela aynı haritada
Hı.
kar oluyor. Yağmur yağıyorsa yağmur yağıyor o sırada dünyada.
Yalnız ben anladım ki okta daha iyiymişim daha. Kargıyı kimseye değdiremedim. Ha. Şuradan vur. Vur sırtına. Yine ata da vurabiliyorum.
Tabii.
Kaçma. Aa, bizim adamı öldürdü bir de. Vallahi kastım bu adamı yakalayacağım ya. Bu adam.
Sen adamın arkasındasın. Yalnız senin bütün birliğin de seni takip ediyor adamın arkasında.
<laughs> Evet. Bu arada
<laughs> Ah tamam, indirdiler.
savaş stratejisi falan hiç yok. Bu sefer daha az kaybediyoruz gibi geldi bana ama. Bu arada kaçırdım ben. Komutandan emir var mı hiç?
Komutandan yok. Bir şey demedi.
Yok. Şunlar düşman sanırım. Bunların üzerinden geçen.
Evet.
Evet.
Evet. Ha, güzel.
Bu güzel bir hamle oldu. Bir de şunlar kaçıyor gibi.
Evet. Onları da bir yakalayabilirsin. Genelde biz süvarimiz mesela okçulara direkt saldırabilirsek o iyi oluyor. Buradan çok çok kalmasa ki buradan sen uzaklaş.
Ama evet, bunlar biraz zırhlı kargılı adamlar. Ben şunların peşine gideyim. Ama şey çok zevkli tabii. Sürekli savaş meydanının çevresinde dönüyor olmak. Çok bir adamım kalmamış ya. 15 tane kalmış.
Evet, deminki harekette biraz kaybettik galiba.
Evet. Pek olacak bir yere girmedik orada. İyi, peşimizden gelen yok. Düşmanın okçuları nerede acaba? Şey var mı? Harita var mı? Burayı görebildiğimiz.
Harita yok, özellikle koymadık harita. Yani
Biraz cheat gibi olur yani.
yani hani konulabilir tabii de böyle hani senin savaş meydanında bir sıradan bir insan olduğun hissini bozmamak için.
Hı hı.
Modder'lar falan kesin koyarlar yani öyle bir şey eklerler ama biz herhalde koymayacağız gibi şu an.
Şuraya bir yerden ok geliyor ya. Ha, onlar
Onlar tepeyi tutmuşlardı. Senin adamların biraz oraya ya çekildiler ya kaçıyorlar.
bizim okçular mı onlar? Bunlar bizim okçular galiba.
Bir bakalım. Onlar bizim okçular. Orada onlar o kendi adamlarını oraya çekti galiba senin komutanın. Orada bekliyorlar. Bir daha toparlandılar, geri geliyorlar galiba şu an.
Evet. Bakalım kaç kişi kalmışız? 12 kişi kalmışız. Hadi komutan. Tamam. Saldırı emri geldi. Benim çok hızlı gidiyorum. Benim atlılar çok yanaşamadı. Hepsi bana geliyor. Neyse biraz şaşırtma taktiği yapayım ben. Benimle uğraşırlarsa.
Şimdi ilk baştaki savaşta galiba o sizin piyadeleriniz yenildiler. Sizin piyadeler yenilince okçular o tepeye doğru geri çekildiler.
Hı hı. Tepeye kaçtılar.
Şimdi de onların esas ana gücü bizim okçuların üzerine gidiyor. Sen şimdi buraya evet şey yaparsan iyi olacak.
En azından yavaşlatayım ki işte.
Aha.
Bu arada şey kazandık. Skill point kazandık.
Evet, evet.
Eren biziz galiba. Karakterin öyle seçmişler.
<laughs> Evet.
Şunları da en azından biraz afallatsam. Şunları kesmek lazım. Atlar şey oluyor mu? Yoruluyor mu? Süreç içinde.
At yok, atlar yorulmuyorlar. Tamam. İşte yorulma yok.
Hı hı.
Yaralanma var mı?
Atın da sağlığı maşallah. Ama biraz yani ben şey gibi galiba bu demo için biraz fazladan health vermişsiniz gibi geldim sağlık.
Ya evet, demo için hani
İnsanlar rahat oynayabilsin diye.
çoğu kişi deneyimsiz olacağı için oynayanlar
Hı hı. Yoksa benim bu kadar uzun süre hayatta kalacağımı düşünmüyordum.
biraz şeyle kolaydı evet.
Atlıyla atlıya karşı şey zor oluyor. Kılıç ama bu kargıyı da ben çok tutturamıyorum. Dur bakayım şuna. Kargıyı da sağdan kullanmak gerekiyor galiba biraz.
Sağdan doluyor, soldan doluyor.
Hı hı.
Yani vurmaya başladıktan sonra değiştirmesi zor olabiliyor. Yani sağdan vurmaya başladığın zaman sola geçirmesi olmayabiliyor.
Ha.
Atın kafası var arada.
Bu sefer biraz kazandık gibi ama. Şu son çatışma iyi gitti.
Sanki evet, orada evet orada gelirken adamlar dağıldılar. Oo aman.
<laughs> Nereye kaçıyorsun? Isındım ya. <laughs> Şunun da bile adam vuruyor biliyor. Şunu yaya arkadaşı alalım. Sen de.
Aman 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 dikkat.
Benim atlı kaldı mı? 9 tane atlım var.
9 saniye kalmış.
Artık kaçıyorlar tepelere doğru. Aa! Ya muhtemelen kazanacaktık ama.
Kazanacaktık ama <laughs> bundan sonra yine kazanırız.
Şimdi burada fast forward da yapabiliyorum.
Fast forward da var, evet.
Aa, çok iyi savaşın sonucunu görmek için. Çok iyi, bayağı da hızlı fast forward yapıyor. Kazandık herhalde. Neyse, bir tane kazanmış olduk. Çok keyifli ya şey. Dediğim gibi hani çok kaç sene oldu şey Warband oynamayalı. O yüzden biraz ısınması vakit alıyor tabii ama mekanikler olarak çok şey değil, uzak değil. Hani böyle şeyi hissettiriyor. Aynı oyunun devamını oynadığını hissettiriyor. Çok güzel olmuş.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyoruz abi.
<laughs> Eline sağlık.
İnşallah artık Gamescom'da diğer modlarını falan da görürüz. Hala çıkış tarihi söylemiyoruz.
Çıkış tarihi yani biz de bilmediğimiz için şey söyleyemiyoruz.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz Armağan Yavuz'a. Birlikte Warband'de oynadık. Warband'de diyorum, Bannerlord'da oynadık Mount and Blade 2 ve bir savaşta olsun kazandık. Tekrar görüşmek üzere.